Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir süre <laughs> sonra, herhalde bir iki, iki buçuk yıl oluyor. Bu kan gazı serisinin artık son videosunu yapmak istiyorum. Çünkü ikinci videoda söz vermiştim. Bir video daha yapıp sistematik bir şekilde kan gazı nasıl okunur diye. O yüzden bu videoyu da yapıp artık bu konu kapansın istiyorum. Şöyle hemen başlayalım fazla vaktinizi almadan. Buraya bir Kussmaul diye bir şey yazdım. Bu Kussmaul ne belki biliyorsunuzdur zaten. Bu klinik bir muayene bulgusu. Kussmaul solunumu, derin diyabetik ketoasidozda daha çok gördüğümüz bu metabolik asidozu kompanse etmek için alınan çok derin nefesler, karbondioksiti vücuttan uzaklaştırmak için respiratuar kompensasyon mekanizması. Peki bunu niye yazdım? Bu Kussmaul aslında bir ezber yöntemi. Niye, neyin ezber yöntemi? Artmış anyon açıklı metabolik asidoz sebeplerinin. Çünkü metabolik asidozun bir artmış anyon açıklığı bir de normal anyon açıklığı durumu var. Artmışında ne oluyordu? Bunu ilk videoda konuşmuştuk. İlk ya da ikinci videoda olması lazım. E, bikarbonatı kandaki artmış olan asidemik maddelerle tamponlamak için kullandığımız zaman 60 anyon açıklığı oluyor. Ama bikarbonatı normal yollardan, yani herhangi bir tampon mekanizmasında değil de direkt olarak ya gastro enterik yoldan ya da böbrekler yoluyla bikarbonat kaybıyla açıkçası olan durumda da normal anyon açıklı metabolik asidoz oluyor. Şimdi hemen hızlıca bu sebeplere bir bakalım. Mesela K harfi burası ketoasidoz. Diyabetik ketoasidoz yine temel, zaten onunla ilgili de bir videom var. Orada patofizyolojisini detaylı bir şekilde anlatıyorum. Dilerseniz o videoya da ya da bakabilirsiniz. Açlık ketoasidozu ve yine alkoldeki ketoasidoz, alkole bağlı ketoasidoz da görülebiliyor. Üremi var. Yine burada da kandaki üreminin sonucu üremik toksik maddelerin artması. Bu da asidemiye yol açıyor. Ve artmış anyon açıklığı. Çünkü yine bikarbonat kullanacağız bunu tamponlamak için. Salisilat yine bu aspirin zehirlenmesinde salisilik asit. Bu ikinci S zaten yok çünkü Kussmaul'un S'si bu. E, metanol zehirlenmesinde yine bu da formik asit oluştuğu için. Etilen glikolde de burada da yanlış hatırlamıyorsam bu antifrizde kullanılan bir madde. Antifrizin iç etken maddesi. Antifriz solüsyonlarının onun zehirlenmesinde de yine. Bu niye A harfi? Bu Daha çok Kussmaul'u bildiğim kadarıyla Almanca konuşulan ülkelerde bu daha çok kullanılıyor bu ezber yöntemi. Bu etilen glikolün de ilk harfi orada A, yani tam A değil aslında. A'nın üstünde iki tane nokta var. Öyle yazıldığı için böyle geçmiş buraya. Yine ikinci U da zaten üreminin U'su aslında. O da Ü harfi ama U işte. Öbür en sonuncusu L de laktoasidoz ya da laktik asidemi. Bu da aynı şekilde yine şokta gördüğümüz şok tablosunda hipoksemiye bağlı oluşan bir asidoz sebebi. Daha çok tabii klasik olarak mezenteriyel iskemi durumlarında görülen e, ya da metforminin de yan etkisi olabiliyor bu sefer, non-hipoksemik dediğimiz laktoasidoz sepsiste de yine görülebiliyor. Şimdi gelelim hemen normal anyon açıklı metabolik asidoza da. Burada da diğeri var klasik olarak işte gastroenterik yolla kayıp. Kronik böbrek yetmezliğinde karbonat kaybı ya da bikarbonatı oluşturan üretildiği temel yerlerden birisi böbrek olduğu için kronik böbrek yetmezliğinde de yine e, bikarbonat salınımında problem olacak. RTA, renal tübüler asidoz, karbonatın geri emilimi problemi sonucunda oluyor. Daha çok 1 ve ikincisinde zaten klasik olarak RTA1, RTA2. Yine malabsorpsiyon, burada da yine kronik pankreatit olabilir. Yine gastroenterik yolla bikarbonat kaybı durumu. Karbonik anhidraz inhibitörü bu bir diüretik çeşidi. Normalde diüretiklerde daha çok metabolik alkaloz bekliyoruz ama bu tarzda bu karbonik anhidraz inhibitöründe metabolik asidoza yol açıyor. Ve Addison hastalığında da yine zaten tipik olarak Addison krizi denilen bu böbrek üstü bezinin yetmezliğinde hiperpotasemik bir durum oluyor. Ve yine hiponatremik bir durum oluyor. Sodyum azalıyor. Aldosteron yetersizliğinden dolayı ve yine bu hiperpotasemi de metabolik asidoza yol açıyor. Burada da bir bikarbonatın kaybı söz konusu. Şimdi diğer bölüme geçelim. Burada da ne var alkalozda? Metabolik alkaloz. Hiperaldosteronizm zaten yani Addison'ın da tam tersi olmuş oluyor. Bu sefer de hipopotasemi oluyor. Hipernatremi. Aynı şekilde yani tam tersi mekanizması Addison'un, öyle düşünün. Bu da alkaloz yapıyor. Kusma neden kusmada oluyor? Çünkü kusmada mide asidinde bulunan hidroklorik asit kaybı, klor kaybı olduğu için klor kaybettiğimiz zaman Klor gittiği zaman negatif yüklü bir iyon azalıyor kanda. Bunu da arttıran genel olarak zaten bikarbonat oluyor. Bikarbonat bunu kompanse etmeye çalıştığı için bikarbonat artışıyla beraber alkaloz oluyor. Cushing'de de aynı şekilde hiperaldosteron'a benzer şekilde aslında, çünkü steroidin de aldosterona benzer etkisi oluyor yüksek dozlarda ya da kandaki artık zaten Cushing'de aşırı bir fazlalık olduğu için yine bir mineralokortikoid etkisi oluyor. Bu yüzden de alkaloza sebep oluyor. Ve diüretikler genel olarak zaten yine burada da potasyum kaybı oluyor. O da çok önemli tabii. Zaten potasyum genelde zaten potasyum arttığı zaman asidoz, potasyum azaldığı zaman alkaloz. Bu şekilde bir paralellik söz konusu zaten. Şimdi respiratuvar asidoza geldiğimiz zaman burada da temel sebep ne? Karbondioksit artışı. Yani vücut temel olarak solunumu sağlayamıyor. COPD'nin, KOAH hastalığının yani COPD İngilizce, Almanca COPD. E, KOAH hastalığının kronik durumunda artık vücut solunum kaslarının hastalığın ilerleyen dönemlerinde zayıflığı sebebiyle artık genel olarak karbondioksit eksale edilemediği zaman e, bu asidoz durumu oluşuyor. Yani PCO2 dediğimiz karbondioksit parsiyel basınç artışı oluyor. Yine bu respiratuar asidozun hatırlarsanız kronik ve akut dönemi olabiliyor. Bu akut döneminde de COPD'nin KOAH'ın eksaserbasyonu. Burada da yine aynı şekilde çünkü akut bir şey olduğu için vücudun böbreğin kompanse etmeye vakti kalmıyor. O yüzden çok aşırı bir şekilde bir karbonat artışı olmadan e, CO2 artışı meydana geliyor. Narkotik ajanlar bunlar genel olarak zaten opioidler ya da benzodiazepinler, temel etki mekanizmaları zaten santral sinir sistemi baskılaması, yani solunum sistemini, solunum merkezi baskılaması sonucu. Yine burada periferik sinir sistemi hastalıkları, santral sinir sistemi hastalıkları, genel olarak nöromusküler kavşakta solunum kaslarını etkileyen rahatsızlıklar. Yani bu ne olabilir işte artık Guillain-Barré ya da Guillain-Barré, Türkçe ne deniyor bilmiyorum, o Guillain-Barré sendromunda ya da miyasteninin ilerleyen dönemlerinde her türlü artık bu solunum kasını tutan rahatsızlıklarda görebiliyoruz. Yine obezitede, hadi obezite hastalarında yine mekanik olarak ya da toraks deformitesinde mekanik olarak solunum kaslarının ya da toraksın e, solunum için gerekli hareketi yapamaması sonucu karbondioksit artışı ve respiratuar asidoz meydana gelebiliyor.
Şimdi buradan devam edelim. Respiratuar alkalozda da genel olarak zaten yine hiperventilasyon, bu hiperventilasyon sendromu olabilir psikiyatrik olarak ya da genel olarak hiperventilasyona sebep olan her şey, yine santral sinir sistemi hastalıkları, fonksiyonel şeyler, sepsis, fonksiyonel rahatsızlıklar diyeyim, fonksiyonel durumlar, sepsis, yine gebelik, anemi, anksiyete, her türlü hiperventilasyon sebepleri respiratuar alkaloza sebep olacak. Ha, uyku apnesi mesela respiratuar asidozda o da önemli, onu unutmayayım. Uyku apnesinde de yine genel olarak zaten obeziteyle de alakalı ilerleyen dönemlerinde gerçekten karbondioksit parsiyel basıncı artışı olabiliyor. Ama neyse ki bu CPAP maskesiyle çok güzel tedavi olabiliyor bu hastalar tabii. Evet, devam edelim. Şimdi bir kan gazı önümüze geldiğinde neye bakacağız? En önemli şey birinci olarak bakmamız gereken pH ve PCO2'nin durumu. Yani bunlar hep farklı yönlere gidiyorlarsa respiratuvar bir durumu, aynı yöne gidiyorlarsa metabolik bir durumu bize gösterecek. Şuraya zaten böyle yazmışım. Bu çok pratik bir şey. Çünkü niye? Solunum mesela KOAH hastası akut bir eksaserbasyon geçiriyor. Parsiyel karbondioksit basıncı artacak yeterli soluk alıp veremediği zaman ve bu pH'ı düşürecek. Yani zıt yöne gitti. Diğer durumda da metabolik asidozda ne olacak? Bikarbonat azaldığı zaman pH aşağı yine inecek. Bu sefer de PCO2 bunu kompanse etmek için de azalacak. Bu da aynı yön olmuş olacak. Bu ilk bakacağımız şey. Elimize küçük kan gazı kağıdı geldiği zaman. İkinci şey de anyon açıklığını hesaplamamız gerekiyor. Zaten o kan gazı kağıdında genel olarak anyon açıklığını hesaplamamız için gerekli olan moleküller var. Neydi bunlar? Bir daha hatırlayalım. Sodyum, yani kandaki pozitif yüklü iyonlar. Genel olarak zaten sodyum, potasyum da var ama sodyum genel asıl pozitif yüklü iyon olduğu için kandaki e, o kabul ediliyor. Ve klor ve bikarbonatın toplamını bu sodyumdan çıkarıyoruz. Ve normalde bunun 12 olması gerekiyor. Bu da ama albüminin e, yeterli durumda mesela bir siroz hastasında ya da nefrotik sendrom gibi albümin kaybettiğimiz durumlarda proteinüride albümin bu anyon açıklığındaki temel negatif yüklü molekül olduğu için Bu 12 olmuyor. O yüzden bu albümine genel olarak zaten bunu hesaplarken hep albüminin normal olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü bu albüminin, dediğim gibi, bu 12 tane e, negatif yüklü molekülün büyük bir kısmı, üçte biriydi sanırım albümin. Diğerleri de var. Sülfat var, fosfat var. Daha bir türlü burada hesaba katmadığımız bir sürü hesaba katmadığımız negatif yüklü iyon var. Evet, burada bir örnek verdim. Mesela bu anyon açıklığı 20 olursa, mesela 8 arttığı zaman bu ne oluyor zaten bu artmış olan 8? Delta gap dediğimiz delta açıklığı. Bu yani beklenenden fazla olan anyon açıklığı. Bu da delta gap deniyor. Zaten üçüncü yapmamız gereken bu delta gap'i hesaplamamız. Burası zaten 8 delta açıklığı. Ve işte bu üçüncü aşamada bulduğumuz bu delta açıklığına, delta gap diyeyim çünkü öyle deniyor artık, daha basit İngilizce kullanılıyor. Delta gap'e o anki bikarbonatı ekliyoruz. Bu eklediğimiz zaman beklenilen bikarbonatın e, sayısı neydi, bikarbonatın değeri? 24 diyelim milimol litre ya da 22 ile 26 arası deniyor artık ortası ama ortalama 24. Eğer bu bizim bulduğumuz delta gap'e o anki azalmış olan bikarbonatı eklediğimiz zaman beklenen mesela 24 gibi 22 ile 26 arası bir değer buluyorsak tamam. Yani burada sadece bir metabolik asidozumuz var. Başka bir problem yok. Ama eğer 22'nin altında buluyorsak bu ne anlama geliyor? Bikarbonatı bir şekilde biz başka türlü kaybediyoruz. Yani sadece tampon olarak kullanmayıp da bikarbonatı bir şekilde vücut ya gastroenterik ya böbreklerden ya bir ilaca bağlı bir şekilde anyon açıklığı metabolik asidozu ek olarak normal anyon açıklığı metabolik asidozumuz var demek. 26'nın da üstünde olduğu zaman bu sefer de ne demek? Çok fazla metabolik, çok fazla bikarbonatımız var. Bu da bir şekilde bir alkaloz durumu var. Yine bu diüretiğe bağlı olabilir ya da başka hiperaldosteronemi gibi yine bir alkalotik bir durum var demek. Bu da aslında biraz karmaşık gibi ama düşününce mantıklı. Bu da önemli çünkü aynı anda birkaç metabolik durum da vücutta meydana gelebilir. Asidoz ve alkaloz aynı anda olabilir vücutta. Zaten hangisi fazla basıyorsa, hangisi üstün geliyorsa diyeyim, ya asidemi olacak ya da alkalemi olacak.
İlk videoda hatırlarsanız bir terazi şeklinde göstermeye çalışmıştım. Şimdi bir de dördüncüsü de Winters formülü vardı. Winters formülünü de hatırlıyorsunuzdur. Şöyle mesela metabolik asidozda neydi? Üst taraftaki bikarbonat, alttaki yani bu kesirin üstündeki pay bikarbonat, payda da karbondioksit parsiyel basıncı PCO2. Metabolik asidoz durumunda bikarbonatın bir azalmasına e, karbondioksitin bir azalması, yani 1'e 1 gibi bir oranı var. Metabolik alkalozda 2'ye 1. Bunu ikinci videoda bakarsınız. Burada şimdi vakit kaybetmeyelim. Yani Winters formülünü uygulayacağız. Bu ne demek? Bunun bize nasıl bir yardım fayda sağlayacak? Eğer bu beklenenden, buradaki beklenen oranın dışında bir değişim oluyorsa ya bir vücudun o kompensasyon mekanizmasında problem var demek ya da ek olarak başka vücuttaki başka bir metabolik durum var demek. O yüzden önemli. Şimdi bir örnekle size bir örnek verelim mesela. Tamamen bunlar uydurma sayılar. Buraya yazdım önceden ama tamamen uydurma. Şimdi pH'ımız 7,49 demişiz. pH'i 7,49, PCO2 28, PO2 yani parsiyel oksijen basıncı 96 mm civa ve HCO3 yani bikarbonatımız da 21 milimol litre. Şimdi pH'ı ve ilk adımda pH ve PCO2'ye bakacağız. pH 7,49, hafif alkaloz var bu durumda, alkalemik. pH'ımız artmış, PCO2 de azalmış. Bu ne anlama geliyor? Burada bir respiratuvar bir durum var. Bu cepte, bunu biliyoruz. Respiratuvar alkaloz çünkü pH yükseliyor. İkinci seviye, ikinci aşamada ne yapacaktık? Anyon açıklığı hesaplayacaktık. Aslında burada direkt zaten biliyoruz respiratuvar bir durum ama bakalım metabolik bir şey de var mı? Hesabımızı yaptık burada da. Afaki yine klora 106 demişiz ve sodyuma da 140 demişiz. Ortalama değerler 13 çıktı. Yani 13, 12 benzer. 12 zaten anyon açıklığı 12 artı eksi 2 milimol litre normal kabul ediliyor. 13 çıktı. 13'e e, yani burada herhangi bir metabolik bir anyon açıklıklı metabolik asidoz yok. Bunu biliyoruz. Ve son olarak da yine Winters formülünü uyguluyoruz burada. Payda bikarbonat, payda da PCO2 21'e 28. Yani bu ne demek? E, Bikarbonatımız 3 azalmışken CO2 28 olmuş. Yani 12 azalmış. Yani respiratuar bir pardon, bikarbonat metabolik bir kompenzasyon mekanizması var. Bu oran 3'e 12. Yani bu oran aslında 3'e 12, yani 1'e 4 gibi bir durum. Bu akut bir durum. Yani bir böbreğin kompense etmek için tam vakti yok gibi. Çünkü normalde neydi? 1'e 2 oranı oluyordu. Şimdi burada 1'e 4 oranı var. 1'e 5, 1'e 4 gibi. Akut, yani kronik bir durum değil. Akut respiratuar alkaloz. Şimdi ikinci örnekte bakalım. Biraz daha pekiştirelim. Gördük yine burada değerlerimiz. Şimdi pH 7.28, pH'imiz burada azalıyor. PCO2'miz de 65, bayağı bir artmış. Yine farklı yerlere gidiyor. Yani yine respiratuar bir durum ve asidoz var. pH azalıyor. İkinci yine anyon açıklığını hesaplıyoruz. Anyon açıklığında gördüğümüz gibi yine dediğim gibi bu değerler tamamen uydurma. 10, yani 10 artı eksi 2 12'ye. O yüzden yine metabolik anyon açığı yok. Artmış anyon açığı yok. Anyon açığı normal bir şey hep olacak ama artmış anyon açığı yok. Yine burada zaten non anion gap deniyor ya hani bu İngilizce ya da anion gap artmış, elevated anion gap falan. Yani birazcık şey bunları terminolojisi biraz karışık. Burada anyon açıklığına yok dedik, artmış anyon açıklığına. Ve Winters formülünde de 27-65, 3'e 25 oranı, yani bu oran da bayağı bir yüksek. Burada da yine bir 1'e 7 oranı oluyor neredeyse. Bu da yine böbreğin vakit bulamadığını görüyoruz. Akut bir respiratuar asidoz var burada da. Şimdi gelelim üçüncü örneğimize. Yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Burada da değerlerimiz bu şekilde gördük. pH'ımız azaldı ve PCO2'miz de azaldı. Yani metabolik bir durum var. Peki metabolik ne var burada? 7.22 metabolik bir asidoz var. Çünkü pH azaldı. Şimdi yine bakalım burada enteresan. Burada anyon açıklığı ne olacak? 99 klor demişiz ve bikarbonat bayağı azaldığı için burada bir artmış anyon açığı var. Yani 30, 12 bekliyorduk. Şimdi hemen burada delta açıklığımızı hesaplayalım. Delta gap 30 çıktı. 12 bekliyorduk. Yani 18 tane artmış kanda negatif yüklü iyon var. Şimdi buradaki bu 18'e delta gap'e bizim bulduğumuz e, bikarbonatı ekledi, şu an anlık bikarbonatı eklediğimiz zaman ne oluyor? Tabii şurada Bir adım öne gittim. 18 artı 11, yani bikarbonat artı delta açıklığı 29. 26'nın üstünde. Bu ne demek? Bikarbonatımız bir şekilde artmış. Yani kanda bikarbonatı arttıran başka bir durum var. Yani metabolik alkaloz var burada. Yani hem metabolik asidoz hem metabolik alkaloz, gördüğünüz gibi enteresan bir durum. Ama olabiliyor. Yani 3 tane şey, mesela burada respiratuar bir durum da olabilir. Bu sefer de üstüne respiratuar asidoz da olabilir mesela gibi. Şimdi Winters formülüne bakalım. Oradan ona bakalım öyle bir şey de var mı diye. 11'e 28 demişiz. PCO2 pardon bikarbonat 11, PCO2 28. Buradaki oranımız ne oluyor? Yani 13 azalmış, 12 azalmış. Üst taraf bikarbonat 13 azalırken karbondioksit 12 azalmış. Yani neredeyse birebir gibi bir oran var. Yani birebir oran ne demek? Respiratuvar bir şekilde, yani akciğerler buna düzgün cevap vermiş. Yani bu metabolik asidoza hemen anında uygun bir şekilde kompanse etmeye çalışmış. Yani akciğerlerle ilgili bir problem yok. Ama mesela eğer alt taraf bir karbondioksit 20 azalsaydı 12 yerine, bu sefer derdik ki fazla azalmış. Çok fazla hiperventilasyon var. Burada ek bir şekilde respiratuvar bir alkaloz var. Bunu derdik. Ya da az azalsaydı, mesela 5 falan azalsaydı vücut e, ventilasyon yapamıyor. Yani bir karbondioksiti vücuttan atamıyor. Ya bir koah var ya başka bir şey ya bir akciğer rahatsızlığı, nöromüsküler, ilk o sebeplerde saydığım gibi ek bir şekilde respiratuvar asidoz var derdik. Şimdi bir örnek daha yapıp bitirelim dilerseniz. Bu örnek daha dramatik, mesela 7.16 pH'ı. Yine pH azalıyor ve PCO2 bu sefer tamamen 40 milimetre civa zaten normalde deniyordu. 35-45 arası. Şimdi burada elimize kağıt geldi, baktık, hiçbir şey anlayamadık. Çünkü niye? pH azaldı ama PCO2 normal. Bunu şimdi biz bilemiyoruz. Durum ne? İlk şeye uymadı. Burada birinci aşamada tam şu an bir şey sahibi olamadık, fikir sahibi. O zaman hemen ikinci aşamaya geçelim. Anyon açıklığını hesaplayalım. Burada açıklığı hesaplamışız, 27 çıktı. Yani burada bir anyon açıklığı var. Yani metabolik bir asidoz var. Zaten artmış anyon açığı gördüğümüz her durumda metabolik bir asidoz vardır. Nokta. Yani başka hiçbir şey olamaz. Metabolik asidoz vardır. Respiratuvar başka bir şey olabilir ek olarak, metabolik alkaloz da ek olarak olabilir ama artmış anyon açıklıklı metabolik asidoz olmak zorunda. Anyon açığı olduğu durumlarda artmış anyon açığı diyeyim. Şimdi yine delta açıklığımızı hesaplayalım. Delta gap 15 çıktı. Bu delta gap'e bikarbonatı ekleyelim. 14'e ekleyelim. 29. Yani yine bir metabolik asidozumuz vardı ama metabolik alkaloz da var. Çünkü 29 çıkıyor bikarbonat eklediğimiz zaman. Bikarbonatımızı arttıran bir durum da var burada.
Ve yine Winters formülüne bakalım. Akciğerlerde bir problem var mı? 14-40, yani bikarbonat 10 azalmışken e, karbondioksit hiç azalmamış. Yani bu ne demek? Buradaki metabolik asidoza akciğerler hiç tepki verememiş. Bir problem var. Respiratuar bir asidoz da var burada demek ek olarak. Yani bir hastada, bir kan gazında diyeyim, 3 tane durumu görmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kusura bakmayın, ben yaklaşık 11-12 senedir Almanya'dayım. Ee, 2015'ten beri dahiliye, zaten iç hastalıkları, bir de aile hekimliği uzmanlığım da var. Hep burada çalıştım. Yani Türkiye'de çok az bir zorunlu hizmette bulundum. Sonra hep buradaydım. O yüzden tıbbi terimlere daha çok Almanca kullandığım için bazı şeyleri dilim dönmedi diyeyim. Unuttum ya da çoğu şeyi. Ama umarım ana fikri almışsınızdır. Bu kan gazı serisini de burada noktalayalım ama inşallah başka videolarla beraber oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için. Görüşmek üzere.